Ne oynuyoruz bugün Arda Ersin canları? Ne oynayacağız?
Bilmiyorum.
Saklan. Baç. Hadi saklan, ben sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Abi! Daha olmadı.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Selena seni sallayayım mı?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Hidayet gördüm. Hidayet sobele beni. Cennet gördüm.
Aa, ipucu burada. Bunu buldum ben. Bana baksana, soruyor. Ben burada duracağım, tamam mı?
Gördüm.
Sobe.
Başka bir şey oynamak istiyor mu Hidayet?
Sobeledim.
Cennet sobele koş.
Sobeledim ben seni.
Ateş gördüm sobe. Ateş gördüm.
Hadi şimdi. Şimdi ben. Sobeledim. Şimdi ben. Ben söyleyeceğim.
Bekle.
Yerlerini söylemeyin kimse.
Ateş gördüm. Ya. Say.
Buraya.
Cennet.
İneceğim ben o yüzden ineceğim. Ayağım inecek, onları kovalayacağım. Tamam durdu. Yine yürü. Go go go.
Cennet. Sabe.
Kimi sobeledi? Sobe, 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 sobe.
Hayır, şuraya kadar vardı.
Sobeledim.
Çok tatlı ya.
Hayır, şuraya da var. Söyleyemedin, sen şuraya söyledin. Ben buraya.
Nereye saydın sen?
Şimdi ateş var bak.
Tamam, hadi ateşe yangın varmış. Gidemiyorum.
Serenay bir şey oynamak istiyor musun Serenay? Ya da sallayayım mı seni? Gel.
Bitti şimdi.
Ne oynuyorsun abi şu an?
Saklambaç.
Ee, bir şey bak.
Hidayet sobele.
Ben sobeledim.
Ya yangın oynuyorum. Abi.
Ebelemece.
Cennet ne oynamak istiyorsun?
Yangın.
Nasıl oynanıyor?
Böyle basamıyorsunuz ayağınıza.
Aa, yere basamıyorsun yani. Yere basamıyormuşsun.
Tamam. Onu oyn. Yerde lav var mı?
Evet.
Tamam.
Yere basamıyorsun.
Kaçıyormuşuz.
En son yere bas.
Basma basma.
Basmıyorum ki yere.
Sen yangın değilsin. Burada. Sen de kaç kaç. Ama yangın değildin. Yangın.
Açtan burada dur. Açtan ben.
Ya size belemece mi istiyorsunuz?
Yüksek maymun oynasak.
Tamam olur.
Nasıl söyleyeyim mi? İp atlayalım. Yüksek, yüksek maymun dedi.
Ha.
Yani en yüksekteki böyle lavlar bir saat içinde yükseliyor. Sonra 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 en en az yani ölmeyen taşınıyor. Yani en yükseğe çıkıyor.
Tamam hadi.
Kaçıya gitti? Kalk. Bir annem bize para verdi. Üç, başladı.
Başladı hadi.
Lav yükseliyor abi. Lav yükseliyor lav.
Lav yükseliyor.
Lav. En yüksek.
En yükseğe çık, lavlar yükseliyor.
<laughs> Abim ö Abi öldün.
Öldün. <laughs> Sizi çok seviyorum ya.
Allah Allah Allah.
Bir daha oynayalım. Hadi.
En baştan mı?
En baştan.
Ama şu an iki bir.
Adam dur ya.
İki.
Baş. Hadi hadi. Lavlar yükseliyor kaçın.
Arda
Daha
Ah. Öldüm.
Arda abi öldü.
Hayır, burada öldün.
Abi Arda abi.
Sen de öldün der. Der sen de öldün.
En yüksekte benim.
Sen öldün öldün sen. Sen öldün.
Ölme.
Sen öldün.
Veya babam çıkmamış nerede oraya çıkmış.
Hadi biraz da ip mi atlayalım?
Öldün şurada.
Sen ne istiyorsun?
Ben ip atlamak istiyorum.
Atırsan,
Gel buraya öldün.
atırsan bunu mu istiyorsun?
Değdin ayağını değdirdin. Hadi.
İp mi atlamak istiyorsun?